Evet arkadaşlar, şehir merkezimizi yirmi seviye yaptık. Gücümüz sekiz nokta sekiz milyon. sekiz milyon sekiz yüz bin diyeyim. Daha iyi olur. Daha doğru olur. Evet. Şimdi zaten bunları hep fulllemiştik. Bu yemekhaneydi, klinikti, barınaktı. Bunları hep fulldü. Aslında sadece değirmenin level altı. Bak bunu da sizin yanınızda yapalım. Unutmuşuz hepsini. Değirmeni arttırdık. Odun fabrikası bu tamam zaten. Bu da tamam. Demir madeni de tamam. Dışında savunma kuleleri, barikatlar da hep on level, on seviye olabiliyor. Onun dışında başka bir şey yapamıyoruz. Şöyle baktığımızda revirimizi yükseltebiliyoruz. Kışlamızı, ahırımızı ve poligonumuzu yükseltiyoruz. Arenada altı yüz kırk üçüncüyüz. Yani biraz daha yükselmek istiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bilmiyorum. İlk beş yüze girmek için uğraşıyorum. Güzel olacak umarım. Bekçi Kulesi'nde on beşiz. Güçlenmeye devam ediyoruz. Şöyle kahramanlarımızı gösterelim.
For honor.
elli dört seviye oldu. Jebelimiz altı yüz elli yedi bin, dört yüz seksen iki bin Harvard.
Shields up. That's my bait. Oh.
Let's have some fun.
Queen dört yüz on beş bin. Bu arka, yani şöyle hasar veren adamlarımız biraz güçsüz.
Aha! I've got a good idea.
dört yüz yedi bin.
That garlic could wipe out vampires across Europe.
Goblin zaten üç yüz yetmiş beş bin en zayıf karakterimiz. Hala güçlendiremedik. Yani güçlü ama güçlü değil. Biraz zayıf. Kendisinin kilolu olduğuna bakmayın. Şimdi akademide yaptıklarımızı gösterelim. Savaşta bakın. Savaş neredeyse az kaldı. Zaten sanırım otuz seviye olana kadar bu iş böyle gidecek. Onu da nereden anlıyoruz? Şöyle bu en son otuzda açılıyormuş. Büyük ihtimalle en son otuza kadar yükseltebileceğiz. Yani tahminim o. Bu ekonomi falan bunlar hep az kaldı zaten. Bunları hep güçlendirmesini yapacağız. Araştırmalarımız devam edecek. Anıtta görevlerimiz, görevlerimizin çoğunu yapıyoruz zaten. Yavaş yavaş yapıyoruz. Şöyle Paskalya günü diye bir şey geldi. Onda da boyadık. Son üç tane yumurtamız kaldı. Bunları da alacağız. Bekletiyoruz böyle bakalım. Balık avı turnuvasında da avcılık yapacağız. Siz de bir av yapalım o zaman. Çarpı beş çarpan. Yumurtamızı aldık. İniyoruz aşağıya. Bakalım ne çıkacak karşımıza.
Bu balık avlaması da biraz zor. Şimdi üç yüz metreden sonra tabii üç yüz metreye gidebilirsek, genelde gidiyoruz ama ışıklarımız kapanıyor. Işık kapanınca da pek bir şey yapamıyorsun. Şimdi geliyor zaten yavaş yavaş. Hızlı hareket etmek lazım buralarda. Evet, hala iyi gidiyoruz. Hala çok iyi gidiyoruz. Hop! Yakalandık. Bakalım şöyle balıkları toplayalım. Güzel bir şey bulamadık. Ama olsun. bin sekiz yüz balık loncasını da hallettik. Bir tane daha sizin yanınızda çevirelim. Burada ihtiyacımız var. Bir tane daha çevirelim. Kitap. Buna da ihtiyacımız var. Bitti. Evet. Onun dışında sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa bana sorabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Umarım daha da çok büyüyeceğiz. Canlı yayınlar açmak istiyorum. O da elli abone olunca oluyor. Umarım oluruz. Ve canlı yayınlarımıza devam ederiz. Çok daha güzel oyunlar oynamayı planlıyoruz. Ya da görmek istediğiniz herhangi bir oyun varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.